Şimdi Kaz Dağları'ndayız şimdi.
Video. Ağalarla.
Orijinal suratım tamam. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi tabii bayağıdır bir şey oldu da.
Merhaba.
Şöyle bir manzaramız var. Kaz Dağları'na gidiyoruz. Böyle bütün şeyler böyle.
Ve bir de biz kampa giriyoruz.
Burada Kaan da var. Evet.
Biz kampa gittik.
Bekle. Profil suratımı yapayım mı?
Cunda'ya da gittik.
Profil.
Tamam, profil suratını yapacakmış bu çocuk. Evet.
Profil suratımdaki bu.
Evet, bu çocuk profil suratını yaptı arkadaşlar.
Ve
Ve bir de benim bir profil suratım, benim bir
ben
Tamam anlatma, yap yap yap.
profil fotoğrafım da vardı tam.
Suratını yap.
Bekle.
Arkadaşlar tamam, surat yapılıyor, yükleniyor. %5. Hadi yap. Bu arada o benim adaşım, benim de adım Alp biliyorsunuz.
o kadar da kötü yapma lan. Tamam. Hadi Abbas sırası. Hey,
Tabii bu videodan sonra kanal adım değişecek.
lan daha kapatma. Dur bir şey daha söyleyeceğim. Şuradaki YouTuber çocuk var ya, Alp Ozi.
Tamam.
Ha, Legendary. Ha.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı.
Abone olmayı unutmayın. Biz bir 10.000K yapmaya çalışıyoruz.
Ve bildirimleri de açın.
Tamam.
Bildirimleri de açın. Sarı tike basmayı unutmayın.
Bu adamla ben bir tane BGP'deyiz. Okulda bir BGP var. Orada Antalya'ya gittik. 5 yıldızlı otel. Kıskanın. Bay bay.
Abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın,
Evet, abone olun.
Abone olun.
tamam. Şimdi biz demireceğiz.
10.000 yapacağız. 10.000.
10.000 yapıyoruz, tamam.
Evet, hedefimiz 10.000 yaparız.
Hadi arkadaşlar bay bay.
10.000 yapalım.